Şimdi eğer analitik düzlemde bir paralel kenarla karşı karşıya kalırsak, tabi paralel kenarı daha önceden hatırlıyor olmalıyız. Karşılıkları, karşılıklı kenarları paralel olan dörtgene biz paralel kenar diyoruz. Şu karşılıklı kenarlar birbirine paralel oluyor. Tabi eğer paralel kenarın köşegenleri çizilirse, yani şunlar çizilirse, köşegenlerin birbirlerini ortaladıkları görülür. Ki benzerlikten böyle olmak zorundadır. Şu uzunluklar birbirine eşittir. Yine aynı şekilde buradaki parçalar da birbirine eşit. Bu da O noktasının A ve B'nin tam ortasında olmasını gerektiriyor. Eğer O noktası A ve B'nin tam ortasındaysa bunların koordinatlarının ortalamasıdır. Yani x üç ile x biri toplayıp ikiye bölersek O noktasının apsisini buluruz. Yine benzer şekilde ordinatlarını toplayıp ikiye bölersek O noktasının ordinatını buluruz. İkisinin tam ortasındaysa böyle hesaplanabilir. Yani şunu şöyle siliyorum. Şunu söyleyebiliriz. Diyelim ki B noktasının koordinatları iki virgül altı olsun. Şuradaki A noktasının koordinatları da dört virgül sekiz olsun. Biz şurayı, yani merkezi e, O noktasının koordinatlarını şöyle bulabiliriz. iki ile absisleri alıyorum. dördü toplarsak altı, ikiye böleriz. üç olmalı. Yani O noktasının apsisi üç olmak zorunda. Yine aynı şekilde ordinat üzerinden hareket edersek sekiz artı altı on dört yapar. ikiye bölersek yedi gelmeli. Yani O noktasının ordinatı da yedi olmalı. İkisinin ortalaması olmalı. Tabii bu işlem sadece A ve B üzerinden yapılmak zorunda değil. Yani şu pembeyle gösterdiğim eksen üzerinden yapılmak zorunda değil. Aynı işlem şu an kırmızıyla gösterdiğim eksen üzerinden de yapılabilir. Yani D ve B'nin ortası da O'ya eşit olacak. İstersek oradan da yapabiliriz. Biz eğer bu kuralları uygularsak orta noktanın koordinatlarını bu şekilde bulabiliriz. Buradan da şöyle biraz çözeceğim. Buradan da şu sonuca varabiliriz. Eğer şunu siliyorum. x üç artı x bir bölü iki, x dört artı x iki bölü ikiye eşitse paydadaki ikileri götürürüz. x bir artı x üç, x dört artı x ikiye eşit olur. Yani birbirinin çaprazındaki birbirinin çaprazındaki köşelerin apsisler toplamı ve ayrıca ordinatlar toplamı birbirine eşit olur. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi örnek üzerinden bakalım. Geçiyorum bunu.
Mesela şu örneğe bakalım. Şimdi bir tane paralel kenar verilmiş. Şöyle A, B, C, D şeklinde. D noktasının D köşesinin koordinatları istenmiş. Bilmediğimiz için isim veriyorum. Şöyle x virgül y diyebiliriz. Paralel kenar olduğu için biz şunu söyleyebiliriz. Bunun ağırlık merkezinin, ki köşegenlerinin kesim noktasıdır ağırlık merkezi, şöyle olacağını söyleyebiliriz. Buradaki iki tane apsisin iki tane apsisin toplamının yarısı olur ağırlık merkezi. Aynı apsis şuradaki apsislerin toplamının da yarısı olur. Yani başka bir deyişle buradaki x artı üç eşit olacak eksi bir artı dörde. Birbirinin çaprazındakilerin toplamı, apsisler adına konuşursak, birbirlerinin çaprazındakilerin toplamı eşit olacak. Yazıyorum onu. X artı üç x artı üç eşit olacak eksi bir artı dörde. Yani x artı üç eşit olacak bu tarafta üç yapar. Biz buradan üçü karşı tarafa atarız. Şöyle karşı tarafa atabiliriz. Buradan da x değerinin sıfır olacağını söyleyebiliriz. Demek ki apsisi sıfırmış. Şimdi ordinatını da hesaplayabiliriz. Aynı şekilde benzer yaklaşımla. Şimdi ordinatlar da şöyle hesaplanır. Y artı iki eşit olacak dört artı sıfıra. Bu çaprazdakiler şunların toplamları bu ikisinin toplamına eşit olacak. Yani y artı iki eşit olacak dört artı sıfıra. Buradaki ikiyi yollarız karşıya. Şöyle. Buradan da y sayısının iki olduğunu görebiliriz. Bizden istenen D noktasının koordinatları, ki biz ona eksi virgül y demiştik. Bu nedenle de D noktasının koordinatları sıfır virgül iki olur. D noktasının koordinatları. Diğer sorumuza bakalım. Şimdi diğer sorumuz da bu şekilde verilmiş. Şimdi A, B verilmiş, C verilmemiş, D köşesi verilmiş. Noktaları bir paralel kenarın köşeleri olduğuna göre C noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir demiş. Biz yine aynı mantıkla hareket edebiliriz. Tabi istersek az önce grafiğini çizmiştim ben. Grafik üzerinden de tespit etmeye çalışabiliriz. Ama matematiksel işlem yaparsak daha kolay olacaktır. Bir tane paralel kenar çizeceğim. Şöyle rastgele çiziyorum temsili olarak.
Şöyle. Şimdi nereden başlayacağımızın hiçbir önemi yok. Zaten temsili olarak çizdik. Şurası A köşesi eksi bir virgül üç. Burası B köşesi dört virgül sıfır. C köşesi A virgül B. D köşesi o da üç virgül eksi altı. Şimdi yapacağımız şey şu. Bir kere paralel kenar olduğu için buradaki eksi bir ve A'nın toplamı şuradaki dört ve üçün toplamına eşit olacak. dört artı üçe eşit olacak. Şöyle gösteriyorum onları. Eksi bir ile A'yı toplarsak üç ve dördün toplamına eşit olur. Yazıyorum. Eksi bir artı A eşittir dört artı üç. Eksi biri karşıya atacağız. Artıya dönüşecek. Bu tarafı yedi. Bir de buradan artı bir geldi. sekiz olur. Demek ki A noktasının koordinatı, A noktasının değeri sekiz. Ötekine gelelim. Ordinatlar üç ve B'nin toplamı eşit olacak sıfır ve eksi altının toplamına. Şunlar yani. Şunu şöyle alacaktım. Şu ikisinin toplamı bu ikisinin toplamına eşit. Onu da yazıyorum. B artı üç ya da üç artı B eşit olacak sıfır artı eksi altı ya da eksi altı artı sıfır. Şimdi üçü karşıya atacağız. Eksi üç olacak. Eksi altı da orada var. B de eksi dokuz yapar. B'nin koordinatları da buymuş. Şimdi C noktasının koordinatları nedir diye sorulmuş. Biz C'nin koordinatlarını A B şeklinde almıştık. Böyle verilmişti. Buradan da C noktasının koordinatları sekiz virgül eksi dokuz olur. Aradığımız koordinatlar.